Nedim Şener, ben Osmanlı çocuğuyum sözü, benzer provokasyon. Karşımızda iki tetikçi ve benzer provokasyon var. İlginç bir şekilde Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu'nun ben Osmanlı çocuğuyum sözü bana on dokuz Ocak iki bin yedide öldürülen gazeteci Hrant Dink'in katili Ogün Samast'ın yirmi Ocak iki bin yedi günü yakalandığı Samsun otogarında FETÖ'cü istihbaratçılar tarafından çekilen Türk bayraklı fotoğrafa benzer provokasyonu hatırlattı. İlginçlik bununla da sınırlı değil. İki ismi yan yana getiren bir başka isim daha var. Dink cinayeti azmettiricilerinden Yasin Hayal. İki çocuğunun katili Selçuk Tengioğlu, Hrant Dink cinayetinin azmettiricilerinden Yasin Hayal'le aynı cezaevinde kalmış. beş yıl önce sokak söyleşileri yapan YouTube kanalı Medyali T V'ye konuşan Tengioğlu bunu da şöyle anlatmış. iki bin dörtte İstanbul Bayrampaşa'da Yasin Hayal'e Bayrampaşa'da yatıyordum. Çok değerli insanlar da vardı. Onların isimlerini vermeyeceğim. Yasin Hayal'e devlet kullandı. Ben Yasin Hayal'e çok güzel bir kıyak yaptım. Yasin Hayal bana içini döktü. Yasin Hayal'e devlet kullandı. Ben Yasin Hayal'e çok güzel bir kıyak yaptım. Yasin Hayal bana içini döktü. Selçuk abi dedi. Beni derin devlet kullanacak. Kullanılacağımı biliyorum ama isim peşindeyim. Birilerini öldürtecek bana devlet. Ben de isim yapacağım dedi. Bu çocuk isim peşindeydi. Ama ne oldu? İsmini anmıyorum. O adamı öldürdüler. Ama derin devletin makamları değişince de çocuk cezaevinde perişan durumda. McDonald's bombalaması. Yasin Hayal iki bin dört yılında Trabzon'da McDonald's şubesine bombalı saldırıda tutuklanmıştı. Hayal o tarihte bombayı Karadeniz Teknik Üniversitesi öğrencisi, Jandarma İstihbarat ve Trabzon İstihbarat Şubesi mensupları ile ilişki içinde olan Erhan Tuncel'le birlikte yapmıştı. Tuncel o saldırı öncesi ve sonrasında Hayal'in attığı her adımı istihbaratçılara bildirmişti. Erhan Tuncel kısa süre sonra Mehmet Kurt Kod adlıyla Trabzon Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şubesi'nin kayıtlı yardımcı istihbarat elemanı yapılmıştı. Hayal, on üç Eylül iki bin beş tarihinde cezaevinden çıktıktan sonra gazeteci Hrant Dink cinayetinin planlamasına giriştiler. Trabzon Emniyeti'nin resmi elemanı Tuncel'le Hayal bir yandan tetikçi, diğer yandan silah arayışına girdiler. Tetikçi olarak ilk buldukları isim Zeynel Abidin Yavuz Kocaeli'ne gidince Yasin Hayal iki bin altı yılı Ağustos ayında on yedi yaşındaki Ogün Samast'ı buldu. Ona emniyetin istihbaratın arkalarında olduğunu söyleyerek suikastın nasıl işleyeceğini anlattılar. Emniyetin elemanı Erhan Tuncel bir yandan Yasin Hayal Ogün Samast'ı yönlendiriyor, diğer yandan gelişmeleri Trabzon Emniyetindeki istihbaratçılara rapor ediyordu. Yani Trabzon Emniyeti planlama aşamasından itibaren Dink'in öldüreceğini biliyor, cinayete yol veriyordu. Ergenekon kumpası için amaçları kısa süre sonra başlayacak FETÖ'nün Ergenekon kumpasını başlatmaktı. iki bin altıda Trabzon'da Rahip Santro'nun öldürülmesi, Malatya Zirve Yayınevi Hristiyan din adamlarının katledilmesi, son olarak Dink suikasti. Ankara İstihbarat Dairesi merkezli olarak C Şube Müdürü Ali Fuat Yılmazer'in FETÖ'cü istihbaratçıların gözetiminde gerçekleşiyordu. Ogün Samast, cinayeti işledikten sonra Dink'in cansız bedeni üzerine Türk bayrağı açma talimatı verilmişti. Böylece suikasti ulusalcılar, Atatürkçüler, milliyetçiler işledi algısı oluşturacaktı. Türk bayraklı mesaj.
Ancak Samast on dokuz Ocak iki bin yedi günü Şişli'de Dink'i katlettikten sonra paniğe kapıldı ve olay yerinden koşarak kaçtı. Üzerinde taşıdığı bayraksa bir gün sonra yirmi Ocak günü Samsun otogarında yakalandığında Çay Ocağı'nda Atatürk'ün sözü yer alan bir posterin önünde FETÖ'cü istihbaratçıların önünde açıldı. Kumpasın algı ayağı da tamamlandı. Dink'i milliyetçiler, ulusalcılar, Atatürkçüler öldürdü algısı oluşturuldu. on iki Haziran iki bin yedide Ergenekon kumpası başlayana kadar o fotoğraf bolca kullanıldı. Yasin Hayal, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama sırasında Selçuk Tengioğlu'na Bayrampaşa cezaevinde söylediklerine benzer ifadeler kullandı. Dink cinayeti azmettiricisi olarak yargılandığı on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde beni davada ismi geçen herkes kullandı derken isim de vermişti. Bunların arasında Erhan Tuncel, Ramazan Akyürek var. Rahip Santur öldürüldüğünde ve Dink cinayetinin istihbarat gözetiminde planlaması aşamasında Trabzon Emniyet Müdürü olan Ramazan Akyürek, Erhan Tuncel'i de yardımcı istihbarat elemanı olarak alan en üst düzey kişiydi. Davanın ilerleyen aşamalarında Erhan Tuncel de Ramazan Akyürek'le Ali Fuat Yılmazer isimlerini verdi. Katil Ogün Samast, mahkemedeki ifadesinde olaydan önce iki bin altı yılında Erhan Tuncel'in evinde toplandık. Erhan Tuncel'le Yasin Hayal arasında mutfakta bir konuşma geçti. Ben o sırada salondaydım. Erhan'ın Yasin'e, Ramazan ve Ali Fuat müdür arkamızda rahat ol gibi şeyler söylediğini duymuştum diyerek aynı isimleri işaret etti. İfadelerdeki yalanlar. İki olay arasındaki bir başka ilginçlik, katil Ogün Samast'ın ilk ifadesiyle Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu'nun gerçek amacı gizleme amaçlı adeta ezberletilmiş ifadesinde benzerlik. Ogün Samast yakalandığında ilk ifadesinde Dink'i milliyetçilik duygularıyla işlediği yalanı söylerken Selçuk Tengioğlu önce C H P'li belediyeden yardım alamadığı için sonra bir anlık öfkeyle yaptım. En sonunda ben Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımıza sana dünyayı dar ederim demesinden rahatsız oldum. Savcılarımızı, polislerimizi rahatsız olduğum için kendisini bir anda görünce eylemi gerçekleştirdim dedi. Zaman bize Ogün Samast'ın FETÖ'nün Ergenekon kumpası için kullanılan bir tetikçi olduğunu gösterdiği gibi geçmişi, ilişkileri ve çelişkili ifadeleri Selçuk Tengioğlu'nun siyasi kaos yaratmaya çalışanların kullandığı bir tetikçi olduğunu gösterecektir. beş yıl önceki söyleşisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan için kellesini alırlar diyen Tengioğlu'nun abisi Halk T V'ye kardeşini solcu, iyi bir C H P ve Atatürkçü diye tanımladı. C H P'li Beyoğlu Belediyesi'nden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aynı ve nakdi yardımlar alan, siyasi görüşü ya da hayatının herhangi bir anı ben Osmanlı çocuğuyum sözüne karşılık gelmeyen Selçuk Tengioğlu'nun yalanların arkasına sakladığı gerçekler de etkili bir soruşturmayla ortaya çıkarılmalı.